Balıkesir'in Balya ilçesine bağlı Bengiler Köyü, doğal güzellikleri ve sakin atmosferiyle adeta huzurun adresi. Bu drone çekiminde köyün yemyeşil doğasını, bereketli topraklarını ve özgün köy yaşamını gökyüzünden keşfe çıkıyoruz. Bengiler Köyü sadece doğal manzaralarıyla değil, aynı zamanda sıcak insanları ve geçmişten bugüne taşıdığı kültürel dokusuyla da kendine hayran bırakıyor. Köyün çevresini saran geniş tarlalar, masmavi gökyüzüyle birleşerek büyüleyici bir manzara sunuyor. Burada hayatın sakin akışıyla doğanın güzellikleri bir araya geliyor. Videomuzda Bengiler'in gizli kalmış güzelliklerini, doğayla iç içe yaşamın nasıl bir his olduğunu ve bu özel köyün her köşesini yakından görme fırsatı bulacaksınız. Doğanın içinde huzur bulmak, köy yaşamını hissetmek ve bu eşsiz atmosferi deneyimlemek isteyenler için Bengiler Köyü'nün bu kuş bakışı görüntüleri kaçırılmayacak bir keşif fırsatı sunuyor. Videomuza göz atmayı ve bu büyüleyici köyün güzelliklerine tanıklık etmeyi unutmayın. Doğanın içinde huzur bulmak, köy yaşamını hissetmek ve bu eşsiz atmosferi deneyimlemek isteyenler için Bengiler Köyü'nün bu kuş bakışı görüntüleri kaçırılmayacak bir keşif fırsatı sunuyor. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere.